Buyurun.
Aa, lütfen Denizciğim, alırım ben. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Adnanları görebilecek miyim acaba gitmeden?
Aa, nereye gidiyorsunuz? Ben de yemekten sonra sahilde yürürüz diyordum.
Kısa bir yürüyüş yapabiliriz. Ama öğleye kalmadan gitmem lazım. Akşam İtalya'dan dostlarım geliyor. Birkaç gün bende kalacaklar.
Aa, ne güzel.
Hmm, çok severim. Çok neşeli gruptur. Müzisyenler var, oyuncular var.
Aa, harika.
Hem de nasıl? Onun için çiftlikte ayarlama yapmam lazım. Kalabalık geliyorlar.
Çok keyifli olur mutlaka.
Keşke siz de birkaç günlüğüne kaçıp geliverseniz. Size de değişiklik olurdu. Hem yakışıklı bir çelist bey de var aralarında.
Ay ne tatlısınız ama mümkün değil.
Neler kaynatıyorsunuz?
Ah, kalktınız mı nihayet?
Günaydın.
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 Günaydın. Hmm.
Gayet iyiyim Matmazel, hiç bakmayın.
Konuşmadan anlaşıyorsunuz bakıyorum.
Deniz olayı tamamen bitmiştir, onu söylüyorum.
Hmm.
Sevindim.
Neden ayrıldınız? Ne yaptı ki?
Boş ver, adını duymak istemiyorum.
Ama buna hiç şansın yok.
Aa, evet ya.
Günaydın.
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 Dün gecenin dedikodularını kaçırdın mı yoksa?
Daha dün geceye gelemedik. Ablamın özel hayatını masaya yatırmıştık.
Aa, o mesele.
Aa, hangi mesele? Ben niye bilmiyorum?
Mesele falan yok. Babamlar kalkmadı mı daha?
Bihter'le yürüyüşe çıktılar. Kahvaltıya yetişiriz dediler ama...
Fazla burun burun oldu. Zaten iyileşti de bizim yanımızda yaşamasına gerek kalmadı artık.
Tamam canım. Durum bu kadar çözümsüz hale geldiyse yapacak bir şey yok zaten.
Kusura bakma ne olur. Bunlara şahit olmanı istemezdim ama...
Neyse hayatım, sen merak etme. Asistanlar araştırmaya başlar. Uzatmadan hallederiz bu konuyu.
Bir yer bulana kadar da gitsin Peyker'de kalsın. Bir süre hiç görmeyelim birbirimizi, en iyisi bu.
Tabii bunu ben teklif edemem.
Tamam, ben Peyker'le konuşurum daha sonra.
Tamam.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kahvaltıyı kaçırdınız.
Dışarıda yedik bir şeyler. İyi misin taklım?
Hı hı.
Bizi de kaldırsaydınız dışarıda birlikte kahvaltı etseydik.
Yemeğe çıkarız.
Ben erken çıktım evden. Kabristana falan uğradım. Sonra yürüdük Bihter'le.
İyi yapmışsınız.
Ee, Adnancığım anneme sürprizi söylemeyecek miyiz? Eminim çok sevinecek.
İnşallah sevinir. Asistanlarımla konuştum da sizin için güzel bir ev araştırıyorlar.
Bulmuşlar bile bir iki tane.
Güzel evlermiş. Bakarız tabii. İçinize sinen bir şey olur mutlaka.
Firdevs Hanım gitmek istiyor mu ki? Niye böyle bir şeye gerek duydunuz?
Biz değil o istiyordu Nihal'cim. Tek odaya sıkıştım diye sızlanıp duruyordu. En kısa zamanda toplarız seni. Hatta eşyaların toplanırken peykerde kalırsın belki. Dağınıklığın içinde olmazsın böylece.
Ee, Behlül nerede? Dönmedim eve daha.
Damat bey yukarıda uyuyorlar.
İzninizle. İlaç saatim geçmesin.